Tekrar merhabalar çocuklar. Sizleri çok seviyorum ya. İyi ki varsınız. <laughs> Çok tatlısınız. Uzaktan da olsa beni izlediğinizi biliyorum. Eğer bu sayfayı size ödev vermişsem lütfen benimle birlikte hem kontrol edin hem de eğer vermemişsem de benimle birlikte yapmaya çalışın lütfen. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bir araba A kentinden B kentine, burada bir durayım. Demek ki bu araba bir yolculuk yapacak çocuklar. Şöyle bir yol çizelim mi? Evet, yolumuz var. Hatta durun bir dakika. Evet, yaptık. Daha inandırıcı olsun. Şimdi A kentinden B kentine diyor. Yani mesela kent ne demek? Şehir demek. Yani A şehrinden atıyorum burası Ankara olsun. A şehri. Burası da B şehri. Burası da neresi olsun? Bartın olsun mesela. Şimdi kentine saatte 10 kilometre hızla gidecekmiş. Şöyle arabamızı da çizelim mi? Evet, arabamız bu. Saatte 10 kilometre ne demek çocuklar? Yani bir saat boyunca gidiyor ya. Bir saatte toplamda 10 kilometre gidebiliyormuş. Bunu kastediyor. Bu bir bilgiydi. Devam ediyorum. A ve B kentleri arası 90 kilometredir. Yani bunun tamamı, bu yolun tamamı 90 kilometre. Evet. Yola çıkan araba 4 saat sonra mola verdiğine göre. Burada bir durdum. Bakın bu araba 4 saat boyunca gitmiş. Tamam mı? Mesela buraya kadar gitsin. Aradan geçen süre 4 saat olsun. Ama yukarıda bize bir bilgi verdi. Bu araba 1 saatte 10 kilometre gidebiliyor. Yani o zaman ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Şimdi bakın burası böyle toplamda 4 saat. Ne yapacağım? 1 saat gitti 10 kilometre. 1 saat 10 kilometre ya. Onu buldurmaya çalışıyor aslında. 1 saat daha gitti 10 kilometre. 1 saat daha gitti 10 kilometre. Bir saat daha gitmiş oldu şuradan. 10 kilometre daha gitti. Bakın 4 saat oldu. 1 saat, 1 saat, 1 saat, 1 saat. Gördüğünüz gibi toplamda 1, 2, 3, 4 saat gitti. Ben niye böyle yaptım? Çünkü bize aslında burada hesap yapmamızı istiyor. Saatte 10 kilometre gidiyorsa 4 saatte ne kadar gider? Ne yapacağım? Tabii ki de 4 ile 10'u çarpacağım. Bakın 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane 10 var. 4 çarpı 10 kaç yapar? 40. Demek ki bu araç 40 kilometre gitmiş. Bana ne soruyor? 4 saat sonra mola verdiğine göre gideceği kaç kilometre yolu kaldı? Çok basit arkadaşlar. Şimdi ben bakın Diyelim ki bu yolu gittim. Gittiğim yol burası. Gittiğim yolu bir daha gitmeme gerek var mı? Bu kadarcık yolum kalmış. Şurayı soruyor bana. Bu yolun tamamı 90'dı. Ben bunun 40 kilometresini gittim. O zaman gittiğim yolu buradan atıp çıkarmam gerekiyor ki geriye burası kalsın. Tabii ki de ne yapacağım bu yüzden? 90'dan 40'ı çıkaracağım. 0'dan 0 çıktı. 0, 9'dan 4 çıktı. 5 kaldı. Yani benim gideceğim yol, yani şurası 50 kilometreymiş. Bu kadarcık bitti. Gelelim ikinci sorumuza. Diyor ki bir bakkal her pakette 4 tane şeker olacak şekilde. Henüz çizemiyorum. Hala kaç paket olduğunu söylemedi. Tek bir şey söylüyor. Bir paketin içinde mesela bunda 4 tane şeker varmış. Paketler hazırlayacakmış. Buna göre 9 paket hazırlayacak diyor. Bakın şu an söyledi. 9 tane paket yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 paket var elimde. Her pakette diyor 4 tane şeker olsun. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Aa, bunları boşuna yazmadım şimdi değil mi? Ne yapıyoruz çocuklar? Hemen bunu hesaplıyoruz. Burada 9 tane 4 varsa 9 ile 4'ü çarpıyorum ve 36 buluyorum. Bakkalın kaç şekere ihtiyacı vardır? Tabii ki de 36 şekere ihtiyacı var ki bunları paketlere koyabilsin. Bu kadarcıktı, bitti. Gelelim 3. sorumuza. Bir otobüste. Hemen size otobüs çizeyim mi? Bir dakika. <laughs> Şöyle farklı bir renkte çizelim otobüsümüzü. Yani çizebilir miyim bilmiyorum. Şöyle kocaman bir otobüs çiziyorum. Limuzin gibi oldu. Erkekler bu konuda daha iyi otobüs çizme konusunda. Bizden daha iyiler, çok çiziyorlar çünkü. Biz daha çok bebekler çiziyoruz değil mi kızlar? Başka şeyler de çiziyoruz tabii, her kız için aynısı söylenemez. Şimdi bir otobüste ikişerli 6 koltuk. Burada duruyorum çocuklar. İkişerli 6 koltuk var diyor. Koltuk çiziyorum. Gerçekte de öyle olmaz mı? Otobüslerin içinde 2 2 böyle ikişerli oturulacak koltuklar oluyor gerçekten de. 2, 4, 6 tane koltuk varmış. Bizden söylenen bilgi ikişerli dediği için ben bunların içine 2 koltuk, 2 koltuk, 2 koltuk, 2 koltuk olduğunu belirtmek zorundayım. Şimdi koltuklar ikişerli diyor. 2 2 oturdular demiyor. O yüzden şu an hesap yapmayın. Üçerli 5 koltuk vardır. Hemen üçerli 5 koltuk çizelim. Üçerli koltuklarım daha uzun olsun şöyle. 1, 2, 3, 4. Evet, 5 koltuk var bakın. Üçerli olsun bunlardan. O zaman ben buna ne yapacağım şöyle. Hemen içlerine yazalım. Burada 3 kişi oturabiliyor. Burada 3 kişi, yani 3 kişilik, 3 kişilik, 3 kişilik.
Şu an kafamda canlandı. Otobüs var, ikişerli koltuklar ve üçerli koltuklar var. Her birinin ne kadar olduğunu yazdık. Diyor ki otobüse 20 kişi bindiğinde kaç koltuk boş kalır? Şu an henüz kimse binmemiş bakın. 20 kişi binse diyor kaç tanesi boş kalır? Hemen hesaplayalım mı o zaman? Çok basit bakın. Şimdi ben bu otobüsü tamamen doldursam kaç kişi binebiliyor? Hemen onu hesaplayalım. Şuradan bir ayırayım otobüsü. Bakın burada 2, 2, 2, 2, 3 tane, pardon 6 tane 2 var. 6 çarpı 2'den burası 12 yaptı. Burada kaç tane 3 var? 5 tane 3 var. 5 çarpı 3'ten burası 15 yaptı. Peki şimdi bu otobüs kaç kişilik? 15 ile 12'yi bir toplayın bakayım. 5, 2 daha 7, 2, 1, 1 daha 2. Aslında şu an bu otobüs tamamı dolu olsa 27 kişi binebiliyor. Ama diyor 20 kişi bindi. Ne yapacağım? 20 kişinin bindiği yeri hesaplayacağım. Yani onları çıkaracağım oradan. Geriye boş koltuklar kalacak. Çünkü koltuklar doluyor ya. O şekilde yapabilirsiniz. 7'den 0 çıktı 7. 2'den 2 çıktı 0. Bitti. Cevabım 7'ymiş. Yani 7 tane boş koltuk kalacakmış. Gelelim dördüncü sorumuza. Evet. Bir çiçekçi 3 gül. Hemen size gül çizeyim bir dakika. Çizdim. Bakın 3 tane gül. Sonra diyor ki 2 karanfilden oluşan bir buket hazırlıyor. Hazırlayıp satacakmış. Bir de 2 karanfilimiz var. Hemen onu da çizelim. Tamam çizdim. Bir buket hazırlıyormuş. Bu yani bunları bir araya getirdiğinizde bir çiçek buketi oluyor biliyorsunuz çocuklar. Ne diyor? 9 buket hazırlamak isteyen çiçekçinin, yani bundan 9 tane yapmak istiyormuş arkadaşlar. Burayı da anladık. Kaç tane gül ve karanfile ihtiyacı vardır diye soruyor. O zaman ne yapacağız çocuklar? Bakın bundan 9 tane olduğunu hayal edelim. O zaman 3 tane gül. Bakın 3 gül, 3 gül, 3 gül, 3 gül, 3, 3, 3. Güllerden 3 tane vardı. Şuraya yazalım şimdi. Bir de karanfilden kaç tane var? Her buketin içinde 2 karanfil var. Ne yapacağım? 9 buketin içinde hepsinde 3, 3, 3, 3 gül olacak. 9 ile 3'ü çarpacağım. Karanfiller 9 tane bukette 2, 2, 2, 2, 2 hep sıralanacak. O zaman 9 ile çarpacağım bunu da. 9 kere 3 27. 9 kere 2 18. Gördüğünüz gibi şimdi bunları kaç tane gül kaç tane karanfile ihtiyacı vardır diye soruyor. Toplamını sormamış. 27 güle ihtiyacı var. 18 tane karanfile ihtiyacı var diyeceğim. O kadarcık. Ve son sorumuza geldik çocuklar. Bakalım bizden ne isteyecek? Bir yazıcı. Hemen size yazıcı çizeyim şöyle. Rastgele. Şuradan zzz, kağıt çıkarıyor. Evet. 6 renkli.
Renkli. Çünkü şurada renksizi de gördüm. Bakın iki farklı şey söyledi. 6 tane renkli, 9 tane renksiz. Yani siyah beyaz. 9 tane renksiz çıktı verebiliyor. Buna göre 7 dakikada toplam kaç tane renkli ve renksiz çıktı verebilir? Şimdi 1 dakikada 6 tane renkli, 6 tane pardon 9 tane renksizse ne yapacağım? 7 tane 6 olacak. 7 tane 9 olacak bu durumda değil mi? Çarpıyorum yani. 7 kere 6 42. 7 kere 9 63 tane renksiz çıktısı olacak. Renkli ve ikisinin toplamını istediği için burada 63 ile 42'yi de toplayabilirim. 3, 2 daha 5, 6, 4 daha 10. Toplamda 105 çıktı çıkaracak. Ayrı ayrı istiyorsa 42 renkli, 63 renksiz çıktımız olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşelim. Hoşça kalın.